Akşamlar. Evet, FOYDER'in düzenlediği T M A Türkiye'nin yıllık zirvesinde reel sektörün finansal değişim ve dönüşüm yönetimi konuşuldu. Bu haberle bitiriyoruz. on dokuzda tekrar karşınızdayım. Hoşçakalın.
Finansal ve Operasyonel Yapılandırma Profesyonelleri Derneği'nce FOYDER T M A Türkiye Yıllık Zirvesi, Reel Sektörün Değişim ve Dönüşüm Yönetimi başlığıyla gerçekleştirildi. Zirvede konuşan Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ikinci Başkanı Yakup Asarkaya, finansal kuruluşların müşterilerini doğru bilgiyle desteklemesi gerektiğine dikkat çekerek, bu durumun KOBİ'ler için kritik bir önem taşıdığını söyledi.
Reel sektör kuruluşlarının söz konusu karmaşık finansal ürün ve hizmetleri yeterli bir şekilde anlayıp doğru kararlar alması da giderek zorlaşmakta. Bu zorluk finansal kuruluşların müşterilerin sahip oldukları finansal bilgi ile desteklemelerini gerekli kılmaktadır. Özellikle ülkemiz ekonomisinin büyük bir kısmını oluşturan küçük ve orta büyüklükteki işletmeler için bu gereklilik kritik bir önem taşımaktadır. Ancak ne yazık ki geçmiş dönemlerde söz konusu danışmanlık ilişkisinin yeterince etkin bir şekilde tesis edilemediğine şahit olduk. Bu durum yalnızca reel sektörü değil, finansal sektörün de mali sağlamlığını etkileyecek sonuçlar doğurma potansiyeline sahip.
Hazine ve Maliye Bakanlığı Girişim Sermayesi ve Finansal Teknolojiler Dairesi Başkanı Haldun Nigiz, şirketlerin finansal kaynakları nasıl kullandıklarını ve davranış biçimlerinin önemine dikkat çekti.
Şirketlerimizin finansal açıdan sürdürülebilir finansal kaynaklara erişimi önem arz ettiği gibi, bu finansal kaynakları kullanırken nasıl bir davranış içinde oldukları çok daha önemli bir husustur. Verimliliği arttırıcı, günün koşullarına uygun, gelişmiş üretim teknolojileri ile yarını tasarlayan bir bakış açısına sahip olunurken aynı zamanda kurumsal yönetim bağlamında büyüyen bir yapıda etkin bir yönetim yapısı oluşturulması son derece önem arz etmektedir.
FOYDER Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Tengiz, reel ve finansal sektörün yeniden yapılandırma ihtiyaçlarına çözüm sunmayı hedeflediklerini söyledi.
Sadece şirket bazında veya